İkinci Çiftçi Zirvesi Gıda Tedarik Zinciri ve Arz Güvenliği başlığıyla bugün İstanbul'da yapıldı. Zirveye Tarım Kredi Kooperatiflerine ait firmaları temsil eden ana şirket olan Tarım Kredi Holding'in Yönetim ve İcra Kurulu üyesi Yılmaz BADEMLİ, Türkiye Süt Et Gıda Sanayicileri ve Üreticileri Birliği Başkanı İsa Coşkun ve Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan konuşmacı olarak katıldı. Tarım Kredi Holding Yönetim ve İcra Kurulu üyesi Yılmaz BADEMLİ, açlığa ve sebep olduğu sonuçlara değinirken açıklamasını şu ifadeleri kullandı. İnsanların en çok korktuğu hususlardan biri açlık korkusudur. Artan dünya nüfusu, savaşlar, kuraklıklar, afetler, yaşanan olayın hemen ertesi bir endişeyi tetikler, açlık endişesini. Bu insani bir şeydir ve tarihten bugüne dünyamızda insanların endişelenmesini haklı çıkaracak gıda arzının yetersizliğinden ya da tedarik zincirinin uzun süreli kırılımlarından kaynaklanan çok sayıda insanlık dramı yaşanmıştır. İşin temel noktası tarımsal ham maddenin kendi topraklarımızda üretilmesinden de üretileni üretim tesisinden de rafa taşıyacak organizasyonun güçlendirilmesinden de bahsediyorum. Tarım Kredi Grubu olarak bizim yapmaya çalıştığımız tam da budur. Bir buçuk asırdır Anadolu'da ülke tarımına hizmet eden Tarım Kredi Kooperatifleri ortaklarına temin ettiği tarımsal girdiler ve verdiği finansman desteğiyle gıda arz güvenliğimizin en büyük teminatlarından biridir. Gıda arz güvenliğinin başlangıç noktası tarlaya tohumun atılmasını sağlamak, atılan tohumun ihtiyaç duyduğu gübre, ilaç, su, mazot ve zirai ekipman gibi giderleri çiftçiyle buluşturmaktır. sekiz yüz yirmi iki bin çiftçi ortağı merkez ve on yedi bölge birliği, bin altı yüz on beş kooperatifle iki yüz dört hizmet bürosu ve on dokuz iştirakiyle yıllardır gıda arz güvenliğinin başlangıç noktası olan tohumu tarla ile buluşturmaya görevini aksatmadan sürdüren birliğimizin geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi bir döneminde tohum, gübre, tarım ilacı, fide, makine, ekipman gibi tarımsal girdi ve tarım, tarımsal makinesi tedariğin tutarı on dokuz milyon T L üzerindedir. Grubumuza bağlı on dokuz iştirakımızın net satışı ise yirmi bir milyar T L üzerindedir. Çiftçilerimize sağladığımız tarımsal finansman miktarı on bir milyar T L. Sözleşmeli ekibimize yaptığımız ve doğrudan ücretinden alımını yaptığımız tarım ürünü bedeli ödemesi ise üç virgül iki milyar T L'dir. Ve bunların neticesinde bir nokta beş yüz civarında olan marketimize vatandaşlarımızı uygun fiyatlı ürünlerle buluşturuyoruz.